Geçen gün öyle oturmuş bilgisayar başına YouTube'a falan bakıyordum ve sonradan bana bir mesaj geldi. Mesaj atan kişi de bizim modlarımız yapan Cookies'ten. Bana dedi ki elimde birkaç tane yayınlamadığım modlar var. Sana bunların dosyalarını göndersem bir video çeker misin? Ben dedim tabi çekerim, niye çekmeyeyim? Bana üç tane dosya gönderdi. İçinde ne kadar mod var, neler var inanın ben de bilmiyorum. Hep beraber inceleyip oynayacağız. Katıl aboneliği satın alan herkese teşekkür ederim. Size bir sonraki videoya çıkmak isterseniz katıl aboneliği satın almanız yeterli. Aldığınız zaman isminiz bu şekilde ekranda çıkacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Modları da Telegram kanalıma gelirseniz oradan sizi yönlendireceğim. Şimdi ilk dosyaya girdik. İlk dosya bu şekilde, ne var bilmiyorum. Burada bir tane bisiklet modu varmış. Aynen bunların zaten shorts'unu yaptığını söyledi ve şimdi size bu tekerlekleri nasıl kaybedeceğinizi söyleyeceğim. Buraya geliyorsunuz. Buradan aynen bisikletimizin rengi değişiyor. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben kırmızı yapacağım. Kırmızı güzel çünkü. Şimdi tekerlekler <laughs> dur bir şey takabiliyor muyuz? Evet. Smart yaptığı için. Şimdi buradan tekerlekleri nasıl kaybedeceğinizi söyleyeceğim. Şimdi burada bir tane tekerleği silmişti Cookies. Ama hangi tekerlekti ben de bilmiyorum. Ha şu bak, bu değil, buradaki tekerleği silmiş. Şimdi jantımız kayboldu. Tekerleği de komple kaybetmemiz için buradan bunu yukarı doğru çekiyoruz ve gördüğünüz gibi tekerlekler kayboldu. Şimdi tekerlekler kayboldu ama karakterimiz duruyor. Şimdi birazdan karakteri de yok edeceğiz. Buradan kıyafet kısmına geliyoruz. Buradan şu yüzü seçiyoruz. Saçı nasıl kaldı? Ha, saçı da bu şekilde kaldırıyoruz. Geldik kıyafet kısmına. Kıyafet kısmından hangisini silmiş? Şunu seçtik mi gördüğünüz gibi tamamen, hatta şunu da kaldır. Şöyle yaptık mı karakterimiz yani şöyle birazcık görünüyor ama şeffaf hale geldi yani. Çok göz yormayacak şekilde. Yani böyle <laughs> cidden kayboldu. Şu anda bisikletimiz hazır, tamam mı? Artık sürebiliriz. Evet, ilk başta bir karakterimiz gözüküyor. Sonrasında hadi bakalım sürmeye başlayalım. Bu şekilde bisikleti sürebiliyoruz. Neden böyle bir şey ekleme gereği duydu ben de <laughs> bilmiyorum ama güzel bir detay yani. Hoşuma gitti. Vay be, bisiklet artık sürebiliyoruz. Bu adam imkansız dediğimiz her şeyi gerçekleştirdi. Hatta burada bir tane bisiklet var. Aynen. Şöyle yan yana koyarsam bence olur. Şöyle yanaştır. Hah, şu şekilde. Hatta in buradan baba. Şöyle göster. Evet, gördüğünüz gibi iki tane bisiklet burada, birisini sürebiliyoruz. Gayet güzel bir şey. Fotoğraf çekilmek için bence on numara bir mod olmuş. Hani böyle Instagram'da fotoğrafçılar falan var ya, fotoğraf çekiyorlar gerçekçi halde. Onlar için ideal bir şey bence. İlk mod bu şekilde bisiklet sürebiliyoruz. Siz de bunu yüklediğiniz zaman karakterleri nasıl kaybedeceğinizi, tekerlekleri nasıl kaybedeceğinizi bilmiyorsan videonun başına gösterdim. Bunları yaparak siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki moda geçelim. Bakalım orada ne yapmış. Evet, selamünaleyküm, yeni mod. Bakalım burada ne yapmış merak ediyorum. Burada da tek tek K P K göndermesinin sebebini anladım. Çünkü birkaç tane yerde aynı şeyi yapmış. Burada da alışveriş sepeti yapmış. Bunda da tabii ki markete gireceğiz yani. Yine bunda da aynı şeyleri yapıyoruz. Bunlar daha yayınlanmadığı için çekiyorum. Hani henüz hani shorts videosu yapmış bunlarla ama yayınlamadı. Ben de sizler için hem gösteriyorum incelemek adına. Nedir adı, bu şekilde güzel bir video çıkarmış olduk. Videom da yoktu zaten, iyi oldu, bana da denk geldi. Hem de size hani hiç böyle bir içerik yapmamıştım. Bu şekilde de yapmış bulundum. Aynen karakterimiz zaten kapandı gitti. Öyle hah mis gibi. Tamam, karakterimiz de kayboldu. Alışveriş sepetimiz hazır. Bunun neresi boyanıyor merak ediyorum. Şu mor tarafı boyanıyor sanırsam. Aynen orası boyanıyor. Burası yani genelde kırmızı olduğu için ben de kırmızı yapacağım. Yaklaştırma vesaire işe yarıyor. Evet yarıyormuş. Güzel. Hadi bakalım bununla alışveriş merkezine gidiyoruz.
Ha, güzel şekilde fullledik. Oğlum çok tuhaf ya. Yani Car Parking'de böyle bir şey olması. Bir de yani Car Parking'in güzel yanı da şu. Hani mesela bak nasıl arabayı nasıl modluyorsan o şekilde de gölge oluyor. Yani normalde G T A'da falan olur ya işte. Bir Tofaş modu yaparsın mesela. Başka arabanın, orijinal arabanın gölgesini yansıtır ama bunda öyle bir şey yok. Bunda sanki cidden oyuna gelmiş gibi bu şekilde gölgeleri vesaire var. Şimdi buna bir alışveriş merkezine gidelim. Alışveriş merkezinde <laughs> bir bakalım nasıl duruyor. Çok bence sırıtmayacak ama. Bak buraya geliyorum, bak alışveriş şeyi, sepeti. Yani cidden oyunda varmış gibi duruyor. O da güzel bir detay. Şimdi buradan alışveriş merkezine gidelim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Evet, selamun aleyküm. Ya kaç defa diyeceğim lan. Aa girem, hayır giremiyoruz deme lütfen, girmem lazım. Giriyorsundur sen smart. Hah girdi, tamam çok iyi. <laughs> Oğlum ya. Oğlum çok saçma, harbiden çok saçma. Şöyle gördüğünüz gibi burada oyunun kendi orijinal sepeti var. Burada da bizim kendi sepetimiz var. Hangisi daha gerçekçi yorumlara yazın. Ama çok yakıştı buraya, biliyor musun? Yani adam öyle bir yapmış ki boyutları bile neredeyse aynı. Bu şekilde bir alışveriş sepeti. Keşke içine bir şey daha koyabilseydin kanka. İçine birkaç tane bir şey koysaydın. Hiç olmazsa gezerdik burada. Dur biraz tur alışverişi yapalım. Hatta dur çocuklar gibi yapacağım. Hani öne otururlar ya, sizi gezersiniz falan. Hah şöyle ayarla. Hadi bakalım geziyoruz. Alışveriş sepetinde geziyoruz. Alışveriş ne alsak acaba? Bugün eve ne alsam? Ha, düşün bakalım. Ama muhtemelen sadece burada gezeceğiz gibi duruyor. Çünkü bir yer geçebileceğimiz. Smart'ın boyu o kadar da küçük değil hani. Buradan geçebilir miyim? Buraya kadar zaten tamam. Heh, buraya kadar gelebiliyoruz. Yeterli <laughs> bizim için. Ha, şu şekilde hani alışverişi yapmışlar da buraya bırakmış gitmiş gibiler. İşin gücün yok kanka, yapıyorsun bu modları. <laughs> İşin gücün yok mu senin, bu modları yapıyorsun? Son mod emülatörü yükleyemediğim için neyse bir sorun çıkardı, anlamadım ben de. O yüzden mobilden oynayacağım. Telefonu yükledim, telefonda oynayacağım. Bakalım bunda ne yap, ne mod yaptığını bilmiyorum. Şöyle bir dolaşıyoruz. Bakalım bir şey değişmiş mi? Aa evet. Aa G T A beşteki tırı getirmiş. Yu. Oha, hem de Car Parking'deki tırın üzerine kodlamış. Tamam, tır da bu şekilde bir <laughs> ne denir buna? Oğlum çok devasa bir şey yapmış bu arada ve arka tarafını sökmüş. Aynen, arka tarafını sökmüş. Ön, oğlum bu araba editleyebiliyor muydu lan? Araba editleyebiliyorsa hani bizim arabaları değiştirsin kanka. <laughs> Vay be, çok iyi yapmış. Bir tane dur, bir tane önce bir rengini değiştir. Buna ne gider ya? Şu gider herhalde. Oğlum tamponlu mamponlu bile editlemiş lan adam, çok iyi yapmış. İçini falan indirmemize bir sorun yoktur çünkü bu Car Parking'in kendi şeyi yani. Aynen, çok da güzel şekilde oldu. Arabalara çarpmak istiyorum. Acaba onun etkisi var mı cidden, yoksa öyle sadece mod yapmak için mi yapılmış bilmiyorum. Siz de bu arada videoyu beğenin de. Tamam, geldik şu şekilde. Şimdi buradan trafiği yükselteceğim ve karşıdan gelen arabaların içinden geçeceğim. İzleyin şimdi. Ve bu arada içi arabanın orijinal içi değil herhalde. Şöyle yok, bir ana bir faydası olmuyor ya. Ama hızlı gitsem belki bir şeyler olabilir. Bir dakika, ben bunun motorunu bir yükselteyim. Bunun motorunu full hale getireceğim. Sonrasında arabaların içinden dalacağım. Tamam, araba şu anda bin altı yüz doksan beş H P oldu. Çok hızlı olması gerekiyor. Bir de bunun içi kendi orijinal içi değil herhalde ya.
İçinde değiştirmiş olabilir. Dur bir bakalım. Eğer direksiyon dönmüyorsa demek ki değiştirmiş cidden. Yok ya, içinde değişmiş. Evet, içi değişmiş bu arada. Orijinal içi değil yani. Şöyle göstereyim. İçi değişmiş, evet. Hadi bakalım. Araba şu anda çok hızlı. Şuradan gelen bir arabaya vuracağım. Şöyle lan ya, yok ya, işe yaramıyor. Ama rampa arabasında işe yaramıştı. Bir tane rampa arabası yapmıştı bildiğiniz gibi. Aylar aylar önce videoda çekmiştim. Onda cidden işe yarıyordu. Arabalar falan uçuyordu. Bunda öyle bir şey yok. Bunda araba da öf ya ne sardım be. Yok ya, bunda işe ama işe yaramaz. İşe yarasaydı gerçekten mükemmel olabilirdi. Bunu editlemiş. Hani arabanın kasası aynı kasa ama bunu biraz editlemiş ve biraz daha boyutunu küçültmüş. Şöyle içine baktığınız zaman birkaç tane çıkıntılar falan görebilirsiniz. Ön tarafında aynen ön tarafta bu şekilde. Farı vesaire bir şeysi yok. Sadece bunu eklemiş ama gayet güzel durmuş bence. Benim hoşuma gitti. Son modda bu şekildeydi. Umarım modları beğenmişsinizdir. Videoyu da beğenmişsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten eğlenceli bir video oldu benim. Gerçekten eğlenceli bir video oldu benim için. Yani modlar güzeldi. Görmediğimiz modlar oynadım. Görmediğim modlar oynadım cidden. Bunu siz de oynamanız, siz de bunu oynamak için açıklama kısmındaki cookies ya da benim Telegram kanalıma gelmeniz yeterli. Geldiğiniz zaman oradan modu indirip oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.